İmdat! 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 İmdat!
Aa, Simge Hanım, bu ne hal böyle?
Salak! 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 Anca mı duydun sesimi? Sesim kısılınca mı? Aptal! Çekil şuradan salak!
Ben asistanıma gerekli talimatları vereceğim.
Nasıl isterseniz.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler babacığım.
İyi geceler.
İyi
İyi geceler
İyi geceler efendim.
İyi geceler.
efendim.
İyi
İyi
İyi geceler canım.
geceler babacığım.
geceler.
İyi geceler bebeğim.
İyi geceler bir tanem.
İyi geceler anneciğim.
Aman da aman. Pek de güzel yetiştirmişsiniz çocukları. Vallahi maşallah.
Bugün de masal var mı?
Siz çıkın, ben birazdan geliyorum bebeğim.
Tamam.
<laughs> Bana da müsaade Hakan Bey. Geri kalan detayları ofiste görüşürüz.
Biraz daha otursaydınız.
Yeterince geç oldu. Hem sizin düzeninizi bozmak istemem. Zaten emrivaki bir geliş oldu.
Aman Ahmet Bey ne demek? Bizi çok mutlu ettiniz, yine bekleriz.
Gerçekten tanıştığımıza ve iş yapacak olmamıza çok sevindim.
Sağ olun. Hı hı.
Kapı?
Çok mu geç kaldım?
Yo, ben her şeyi hallettim.
Hı hı.
Önemli değil.
Yardımcımız. İşi çıkmıştı da anca gelebildi.
Ne yardımcısı Hakan?
Aa Simge, böyle mühim bir zamanda bizi yalnız bıraktın. Misafirimiz gitsin, seninle konuşacağız zaten.
Tekrar iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Hı hı. Ben çocuklara bakayım.
Hakan, bu ne demek oluyor? Hakan!
Simge, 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 Simge sakin ol.
Hakan ofiste kilitli kaldı.
Simge, Simge,
Sen kendin ofiste kilitli kaldın. Sana ulaşamadım. Bağırmaktan sesim kısıldı.
Simge kendine gel. Simge sakin ol. Sakin ol. Simge. Tamam. Çok yorgun görünüyorsun. İstersen biraz dinlen. Ha?
Nana mı? Nana mı senin karın oldu? Bana gerçek söyle. Alacağın olsun Hakan, alacağın olsun.
Simge. Simge.
Bana inanamıyorum.
Simge. Önemli olan işi bağlamak değil miydi? Bağladık işte.
Nana. Aa, Nana.
Ya Nana, keşke işi kaçırsaydık.
Aa Simge, kazanacağım paraları düşün. Hadi canım. Hadi iyi geceler. Sen git güzel bir duş al. Al çantanı canım. Hadi. Güle güle.
Alacağın olsun Hakan.
Tamam. Olsun. Kime niyet, kime kısmet.
Oyun bile olsa çok güzel bir aile olduk.
Nana, bir gün bu gerçek olacak değil mi?
Umarım canım içi, umarım.
Masal?
Ha. Eskiden bir kasabada Gepetto isminde bir oyuncak ustası yaşarmış. Günün birinde yaptığı oyuncaklar arasında bir de kukla olsun istemiş. Hemen işe girişmiş ve uzun burunlu, sevimli bir çocuk yapmış. Ancak kukla birden konuşmaya ve yürümeye başlamış. Çok şaşıran yaşlı usta, onun sihirli bir ağaçtan yapıldığını düşünmüş. İsmini Pinokyo koyduğu bu sevimli kuklayı oğlu gibi sevmiş.
Volkan, delirmedik merak etme. Sadece bir iki günlüğüne benim yerime Nana gelecek. Bak bu iddiayı kazanmam gerek. Sen de yardımcı olursan fazla dayanamaz. Doğru. Simge tek başına ona kök söktürür zaten ama... Yani sen de bir omuz atıver ya. Tamam dostum. Hadi göreyim sizi. İş hayatının ne kadar zor olduğunu gösterin ona.
Kulina! Kulina!
Nana, ne oldu? Geldim işte. Acil geri dönmem lazım.
Şimdi bak.
Bana göre Nana kazanacak bu iddiayı. Babamı ütü yaparken düşünemiyorum.
Ben de Nana'yı şantiyede düşünemiyorum. Babam alır bu maçı, ben söyleyeyim sana.
Nana kazanır.
Kızım, ekmek parası kazanmak kolay mı sanıyorsun sen?
Kaç kere para kazandığını da biliyorsun.
Heh, geçen yaz su sattım ya tatilde.
Evet, babamın parasıyla aldığın 2 şişe suyu yine babama sattın.
Bak güzelim, ticaretin ilk kuralı. Müşteri seçmeyeceksin.
Of Emre, Nana bu iddiayı kesin kazanacak, sen de biliyorsun.
Hiç de değil. Var mısın iddiasına? Kaybeden bir haftada ötekine bırakır. Kabul mü?
Kabul. Odada yayıla yayıla bir hafta geçirmek harika olacak doğrusu. Hem de horlama sesi duymadan.
Kim horluyor ya?
Sen horlak horlak.
Yalancı. Görürsün sen, görürsün. Ben sana ne yapacağımı bilirim.
<laughs>
Oh. <laughs> İşte böyle.
Ne yani? Şimdi sen işe gideceksin. Hakan ev işi mi yapacak?
Hı hı, aynen öyle.
Aha.
Bak şimdi ben işe gideceğim. Bir sihir, bütün işler bitecek. Ama Hakan evde ne yapacak bilemeyeceğim. <laughs>
Peki hile yaparak kazandığın zaman için rahat edecek mi?
Evet.
Hadi Nana, adil olmak zorundasın.
Hı?
Kendi emeğinle bu iddiayı kazandığın zaman bir anlamı olur. Üzgünüm, bu konuda sihir güçlerini kullanamazsın.
Ya yapma Kulina.
Olmaz dedim, o kadar. Aa, bir işi de kendi emeğinle yap ki bir anlamı olsun. Değil mi ama?
Haklısın galiba.
E tabii ki haklıyım.
Dosyalar.
Buyurun, toz bezleri.
İş anlaşmaları. Ellerinizden öper.
Öpsünler. Ha, belki bilmiyorsundur. Bulaşıklar için bu eldivenleri kullanacaksın. Sonra o pamuk ellerin çatlamasın.
<laughs> Aman çok komik. <laughs> Bak iş hata kabul etmez ona göre ha. İhale dosyaları çok önemli. Anlamadığını Volkan'a sor, o sana gösterir, merak etme.
Tamam. Adil bir kapışma olsun ve iyi olan kazansın. Hı?
Eğer gözün korkuyorsa...
Yo. Ama sen vazgeçmek istiyorsan baştan söyle.
Yo, neden vazgeçecekmişim? İşi zor olan sensin bir kere. Ben öylesine dedim. <laughs>
Hadi bakalım.
Hakan, hadi evladım. Arabayı kaçırmayayım.
Seni ben bırakacağım Makbuş.
Ha, anahtarlar.
Doğru ya, siz yer değiştirmiştiniz. Fesubhanallah.
Makbuş Sultan ya, bugün gitmek zorunda mısın? Yani birkaç gün sonra gitsen.
Neden? İşleri Makbuş'a yaptıracaksın değil mi? Çok akıllısın ama yemezler.
Haberleşiyoruz, öptüm. <laughs>
Hakan gelir de seni masasını işgal etmiş görürse kapışırsınız ona göre Volkancığım.
Göremez şekerim.
Neden? Bugün gelmiyor mu yoksa?
Bugün, belki yarın da.
Nana, hadi kızım.
Ay geliyorum Makbuş. Çantam.
Na, vereyim canım.
Ay nasıl giydiriyorsun? Geliyorum Makbuş.
Al.
Cüzdanımı verir misin? Bak sehpanın üzerinde.
Hay Allah'ım ya.
Cüzdan, çanta.
Çantam.
Şansını fazla zorlama istersen.
<laughs> İyi, ütüleri sakın unutma.
Tamam tamam, ukalalık yapma. Hadi iyi işler.
Ha, dosyalar.
Dosyalar, tamam.
Kolay gelsin.
Sana da canım.
Şimdi Hakan'ın yerine Nana mı gelecek?
Uf, anlattım ya Simge. Daha kaç kere söyleyeceğim. İddiaya girmişler işte.
Ay o sümsük bizim işten ne anlar ya Volkan?
Tamam işte. Hakan'ın iddiayı kazanması için elimizden geleni yapacağız. Eğlenmene bak. Tadını çıkar bunun şekerim.
Ha? Şöyle konuş, şimdi anladım.
<laughs>
Ay gerçekten çok eğleneceğiz o zaman.
Nana'yı bezdirmek senin için zor olmasa gerek ha?
Ay hiç merak etme, zorlanmayacağımdan emin olabilirsin.
<laughs> Aman eminim aman.
Merhabalar.
<clears throat>
Hakan size durumu anlatmıştır sanırım. Birkaç gün beraber olacağız.
Ah şekerim, hoş geldin. Demek iş dünyasına da atıldın. Aman ne şahane. Senin bu kendine olan çocukça güvenini takdirle karşıladığımı itiraf etmeliyim. Ama gevezeliğin lüzumu yok, öyle değil mi? Sanırım hemen işe başlamak istersin.
Tabii hemen başlayalım.
Gel bakalım o zaman. Sen şöyle geç. Volkancığım, sen de oradan dosyaları verir misin?
Hı. Tabii.
Gel buraya otur. Otur otur. Nanacığım otur otur. Heh. Bu dosyadakiler bilgisayara geçirilecek. Bilgisayardaki dün girilen bilgiler de dosyalara işlenecek. İhale hesapları kontrol edilecek. Ve işçilerin alacakları hesaplanacak.
Gözünde büyütme sakın. Yavaş yavaş yaparsın.
Bunların hepsini Hakan mı yapıyordu?
Evet.
Evet.
İyi de neden bir sekreter tutmuyorsunuz? Pekala bazı işleri sekreter yapabilir.
Vallahi patron artık sensin. Sekreter diyorsan hemen tutalım bir tane.
<laughs> Hadi Volkan, hadi biz de çıkıp dışarıdaki şirket işlerini halledelim.
Aa, iyi fikir. Hadi.
<laughs> Nanacığım biz 1-2 saate geliriz.
Hı hı.
O zaman kolay gelsin nanacığım.
Kolay gelsin.
Hı.
Hadi şimdiden başla ki biz gelene kadar bitir.
Hadi buyur.
Of. Bu da bitti. <gasps> Ne oldu şimdi ya? Volkan şuna bir bak. Ekran kendiliğinden kapandı.
Ah.
Of ya.
Ha, elektrik gitmiş, gelir şimdi. Kaydettin mi yazdıklarını?
Nasıl yani?
Seyvettin mi yani?
O ne ya?
Masa üstüne kaydetmedin mi?
Uçtu gitti desene.
Olur mu ya? O kadar yazdım, nereye uçacak?
Hı.
Hem masanın üzerine nasıl kaydedecektim?
Neyse, elektrikler gelsin de yeniden yazarsın hepsini.
Ay şaşırdın galiba. Saatlerce uğraştım ben bunları yazmak için.
Neyse. Bu elektrikler kesikken boş durmak olmaz. Şu evrakları belediyeye götürüp onaylatman gerekiyor. Bu paketi de şu adrese bırakacaksın.
Neden kuryeye vermiyoruz?
Çünkü çok önemli bir paket bu. Kurye olmaz. Elden verilmesi gerekiyor.
Kurye eliyle versin işte.
Nana!
Peki bu işleri sen yapıversen?
Benim işim var. Sekreter istemedin mi?
Evet.
Hı? Gelen adaylardan seçim yapacağım. Bana izin verir misin?
Uf, aman ne zor iş. Ne zor. Tamam tamam çıktım.
Simge'nin odasında masanın üzerindeki dosyaları da muhasebeye götürüver bir zahmet.
Emredersiniz. Volkan bir şey soracağım.
Hı.
Hakan bu kadar işi tek başına mı yapıyordu?
Ne sandın nanacığım? Para kazanmak kolay mı?
Yani bu kadar işten yılacağımı düşünmüyorsun herhalde. Sadece burada adil bir iş bölümü yok, o kadar.
<laughs> Oo, bırak birkaç günü. Akşama kadar bile dayanamayacak. <laughs> Aferin Simge. Hı.
O...
Ay Nana, tırnaklarım ojeli, şu telefona bakıver cicim.
Alo? Evet, ben de şimdi o dosyaları size getiriyordum. Hı hı, peki. Of.
Dışarı çıkıyorsun galiba.
Hı hı.
Şu faturayı da bankaya yatırıver bari canım.
Hakan bana yalan söylüyor. Bence o burada patron falan değil. Düpedüz işçi.
Bezelyeli tavuk ve pilav. Tatlı olarak da tatlıyı da dışarıdan söylerim canım. Evet. Su kaynayınca pirinci atacağım. Makarnayla yapılışı aynı olsa gerek. Allah be. Lan. Oğlum. Allah'ım ya. Böyle diziyoruz bunları. Çok güzel oldu, çok. Bezelye. Hah burada. Bezelye. Allah Allah. Bezelye. Aa! Aa! Aa, git git. Aa! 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 Aa!
Ohoho! Masaya da çok yakışmışsınız Ayşegül Hanım. Buyurun.
Teşekkürler.
<laughs> Bu şirket için size verdiğimiz görevi sakın sekreterlik gibi düşünmeyin sakın. Konumunuzu bir çeşit müdür gibi görebilirsiniz. Her şeyden sorumlu olacaksınız.
Altından kalkabilecek miyim acaba?
Aa, kalkarsınız. Ben yardımcı olacağım size. <laughs>
Öldüm ya.
Nanacığım, çok geç kaldın. Elektrikler geldi. Hemen dosyalara başla istersen. Ayşegül Hanım, acıktınız mı? Yemeğe çıkalım mı?
Tabii.
Buyurun gidelim. Ah, ne kabayım. Ha, Ayşegül Hanım yeni müdür sekreterya sorumlumuz. Nana Hanım da geçici bir süre bize yardım ediyor.
Memnun oldum. Ama bir dakika.
Ah, hadi kolay gelsin. Çalış Nana çalış. Buna alış. İş hayatı zor. Kazanmak istiyorsan kendini yor. İçimde kelebekler uçuşuyor. Buyurun lütfen. <laughs> Buyurun Ayşegül Hanım, buyurun. <laughs>
Nasıl yani?
Ay. Ay çok yoruldum vallahi.
Neredeydin?
Alışverişte sana hesap mı vereceğim?
Hakan varken de herkes böyle kafasına göre mi takılıyordu burada?
Ah. Anlamadığın şeylere burnunu sokma tatlım. Volkan nerede?
Ayşegül'le yemeğe çıktı.
O kim be?
Yeni müdür sekreteri.
Oo, işi alır almaz himayesini almış demek ki. Yapsın tabii, bekar çocuk. Nana, sana bir sır vereyim mi? Hakan çalışanlarını mutlu etmek için her şeyi yapar biliyor musun?
Ne gibi?
Mesela kahve yapmak gibi.
Tamam tamam, mesaj alındı.
Yazık. Epeyce de yol almıştı. Zavallı.
Of.
Teşekkür ederim cicim.
Ah. Aa. Ne olmuş yazdıklarıma?
Ne olmuş?
Yok olmuş.
Aa, kaydetmedin mi masa üstüne?
Ya ettim bu sefer.
Tam etmemişsin demek ki. Kendi kendine uçacak hali yok ya.
Delireceğim ya. Of.
Oh be. İşte bu kadar.
Zormuş. Nesi zor canım? Bir telefon bitti gitti. Şunları çıkaralım ki. Ah, ah, dalgayı almasınlar. Geldim. Of, geldim. Ah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa,
<gasps>
nasıl oldu ya?
Yağmur sen bu iddiayı kaybettin. Şimdiden söyleyeyim canım.
Ay, şimdi küt diye düşüp bayılacağım. Hakan, bu sofrayı sen mi hazırladın?
Tabii. Sizin için nefis yemekler yaptım.
Ay.
Vallahi baba helal olsun.
Ne var oğlum? 2 saatte bitti bu iş.
Oh.
Bütün gün televizyon izledim. Canım sıkıldı aslında. Neyse, ben içecekleri getireyim. <laughs>
Yağmur sen yavaş yavaş misafirlerin kaldığı yatak odasına taşın istersen.
Yandık Nana, yandık.
Hem de ne yandık.
Nana, nasıl geçti günün?
Ay hiç sorma Yağmur, canım çıktı. Hiç bana göre değil bu işler.
Nana lütfen biraz dayan. Ya bak Emre ile iddiaya girdik, yoksa odamdan olacağım. Ya sihir falan yapmadın mı?
Hayır, sihir yapmadan kendi emeğimle kazanmalıyım bu iddiayı. Yoksa hiçbir anlamı olmaz.
O halde lütfen çaba göster. Bak yoksa günlerce babamın dilinden kurtulamazsın söyleyeyim.
Tamam canım, söz veriyorum. Elimden geleni yapacağım, tamam? Hayır, bunca şeyi nasıl yapabildi? Aklım almıyor. Şuraya bak.
Buyurun hanımlar. Sofra hazır. <laughs> Buyurun. Buyurun efendim. Yemekler soğumasın.
Ben baktım.
<laughs> Tamam.
Mersi.
Ha.
Ay o.
Biz geldik. Vallahi nasıl yemekler yaptın merakımdan geldim.
Buyurun. Gel canım, hoş geldin. Bakalım yemeklerimi beğenecek misiniz?
Hakan sana inanamıyorum. Bu nasıl bir sofra düzeni? Nana sen bu iddiayı şimdiden kaybettiğini kabul et bence.
Anneciğim sen de Hakan amcadan biraz ders alsan.
Özge, sus ve otur bakalım.
Ben 2 tabak daha getireyim.